Armudun iyisini ayılar yiyor. Müco. Oğlum Müco. Niye alkışlıyorsunuz ya? <laughs> Ya böyle bir şey yok. Muco. Şeye baksana abi. Sen kendi tipine bak. Aşırı itici gelmeye başladı. Ben Acun olsam değilim. Neyse yarın iş var. <laughs> Yapmalıyım. Ben Acun değilim. <laughs> Acun Ilıcalı on üç trilyona uçak almış. dokuz kişilik. Ulan biz yedi yıl önce araba aldık otuz milyara. O bile on bir kişilikti.
Güzel bir yaklaşım, kabul ediyorum.
<laughs> Uçak on üç trilyon mu abi? <laughs> Belki de büyü yapmıştır, şu ele bak. Ele yakınlaşsana ele. Survivor'ın <laughs> yeni adasına ilk adımı ben attım diye paylaşmışsın. Gören Amerigo Vespucci sanar, sanki kıta keşfetmişti. <laughs> Emojiye koyduğum yüzüğün taşı daha büyük. Çok kırıcı. Şahin, çok kırıcılar Şahin. Sen yeni evlendin Şahin, bilirsin yüzük küçük mü gerçekten? <laughs> Ya, ya, tamam. Sen belediye başkanı mısın, o nasıl poz?
Haklı bir eleştiri.
Kızla ilk buluşmasında arkadaşıyla giden tipler gibi ilk programı İbo'yla yapmış.